Merhaba dostlar, bugün sizlere Forex piyasasında iki yüz lirayla hisse alabilir miyim veya satabilir miyim bunları göstereceğim. Evet, şu an bakiyemiz iki yüz hatta yüz doksan dokuz lira. Demin video çektim olmadı. Orada ben e, işlem yaptım gördüğünüz gibi. Ee, şimdi Kardemir'i seçtim. Neden seçtim onu da anlatacağım. Kardemir biraz daha düşük fiyatlı olduğu için ben burada daha çok, mesela Migros'u görüyorsunuz kırk nokta on dokuz. Ben buradan hisse bu parayla alamam. Düşük hisselere bakacağım. Yani tabii Kardemir'den daha çok düşük hisseler var. Mesela Y K B dediğimiz gibi. Ee, Yapı Kredi'den sonra mesela işte Turkcell, işte Kardemir beş yirmi şu an düşüşte olduğunu gösteriyor. Ee, şimdi videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Ee, beş kırk dört var Halk Bankası ve daha düşükler de var ama onlarda çok hareket olmuyor. Kardemir'in geneli genel olarak, e, e, şeyde olduğu için, halkın, e, hissesi halka açık olduğu için burada daha çok oynama oluyor. Çünkü insanlar al sat yapıyor. Bir şekilde devamlı al sat yaptığı için. Şimdi ben arkadaşlar Kardemir'i açtım. Şu an sıfır hali. Yani şunları da kapatayım. Şunları da bir kapatayım. Şu an sıfır haliyle görüyoruz. Ee, ilk önce ben aylık bir periyotta bakacağım. Çünkü dediğim gibi Kardemir'de, e, çok oynama oluyor. Şimdi borsada iki tür analiz vardır. Biri temel ana-, ana-, analiz, biri teknik analiz. Biz teknik analiz yani grafik üzerinden gideceğiz. Temel analizde işte dolarla petrol ilişkisi, altın ne zaman düşer, nasıl düşer, e, işte ülke ne yapmış, ne kadar bir, e, ihracat olmuş, ne kadar bir ithalat olmuş. Yani ülkeleri ilgilendiren her pozisyon, her konu, e, temel analize girer. Teknik analiz ise grafik üzerinden gidilen alana deniyor. Şimdi uzun vade almayı istemiyorum. Niye istemiyorum arkadaşlar? Bakın şu her biri bunların bir ay. Şu gördüğünüz mum çubukların hepsi bir ay. Bir ay, bir ay, bir ay, bir ay, bir ay. Son bir ay dediği Aralık ayı, bu ay, Kasım ayı. Şu gördüğünüz çubuk Kasım ayı. Şimdi burada bir çıkış olmuş, iniş olmuş. Aralarda muhakkak ki, e, iniş de olmuştur, çıkış da olmuştur. Bir ay içinde dört hafta var. E, şu mum çubuğunun dört haftayı temsil ettiğini, e, söylüyoruz. Peki ben bu dört haftayı, e, nasıl yapabilirim? Şöyle yapacağım arkadaşlar. Haftalık bölüme geçiyorum. Aylığı geçtim. dört hafta. Şu ikisi hariç, şu bir, şu iki, şu üç, şu dört. Ben buradan almış olsaydım şuraya kadar kapatacaktım. Niye kapatacaktım? Çünkü bakın bir ara buraya kadar çıkmış. Bundan aşağı tekrardan buralardan bir aşağı düşüş olacaktır muhakkak ki. Dediğim gibi kar eden insanlar hisselerini satıyor. Yanlış alım yapıp satanlar ya da yanlış satış yapıp sonra tekrar alanlar gibi, e, bilmeyen insanların da bu işlemleri yaptığını düşünürsek Burada e, şuradan aşağıya inmesi hiç de kaçınılır olmaz. Çünkü bakın uzun vadede almış olsaydım yine aynı yerlere geliyorum. Çıkıyorum, yine aynı yerlere geleceğim. Yani hiçbir şekilde bu hisse yukarı doğru çıkmaz. R S I'ye bakıyorum. R S I'da diyor ki şu tepe ile şu tepe eşit. Eşit mi? Hayır. Normalde değil gördüğünüz gibi. Ondan sonra ne olmuş? Eşit demiş ama bir düşüş olmuş. Sonra bakıyorum. R S I diyor ki bu tepe ile bu tepe eşit değil. Hatta şu tepenin, gördüğünüz gibi şu tepenin biraz daha yukarıda olduğu gibi bir şeyler söylüyor. Hatta eşit diyor R S I. Yani şurada bir sahte bir çıkış var gibi. Burada büyük bir ihtimalle düşüş olacak. Dediğimiz gibi demin bir aylığa baktık. O bir aylık çubuk, büyük çubuk şu bir, iki, üç, dördü temsil ediyor. Bu dört haftada içinde bir haftada dokuz saat, dokuz saat, dokuz saat, dokuz saati temsil ediyor. dört kere dokuz, otuz altı saati temsil ediyor. Ben eğer saatlik yaparsam öyle olur. Günlük yaparsam da beş günden dört haftada yirmi yapar. Günlüğü alırsam yirmi tane e, beni ilgilendirecek yirmi tane e, çubuk olacak. Evet, şuradan başlıyor. Şuradan başlıyor arkadaşlar. Güzel bir çıkış olmuş. Evet, şimdi günlüğe de baktık. Şimdi saatliğe bakacağım. Saatliğe geldim. Evet. Bakın burada güzel bir e, vuruş var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Artık dokuzuncu da aşağı doğru büyük bir ihtimal inecek. Şimdi <clears throat> şeylere bakalım. İndikatörlere bakalım. Bunlardan fazla yorum yapamıyoruz. O, o, R S I osilatörü de gördüğünüz gibi zaten aşağı doğru bir yön çizmiş. Bu saatlik ama arkadaşlar. Hemen açıyorum. E M A Cross'umu açıyorum. Bakın E M A Cross'ta üç renk var. Kırmızı, yeşil ve pembe. Pembenin, şu pembeyi görüyorsunuz. Şunlar pembe. Şunlar pembe. Kesiştikleri alanı gösteriyor E M A Cross. Bakın. Şurada kesişmişler. Yukarı bir çıkış olmuş. Şurada kesişmişler, aşağı düşüş. Burayı geçmiş, es geçmiş. Şurada tekrar bir çıkış. Şurada tekrar bir düşüş. Burada tekrar bir çıkış. Bakın şurada yine birleşecekler ve buradan aşağı düşüş olacak diyorum. Bunu da ilk önce başka bir şey ekleyelim. Bollinger Band'ı ekleyelim. Bollinger Band'ı gördüğünüz gibi siyah ve şu maviler temsil ediyor. Peki bunların nasıl bir ilişkisi olabilir Bollinger'la E M A Cross'un? Tepe noktasındayken, şu an zaten tepe noktasındayız. Buradan al yapmak çok mantıksız olur arkadaşlar. Tepe noktasındayken e, bizim burada yapmamız gereken sat. Ama bu satı Destekleyen bir şeylerimizin olması gerekiyor. Bakıyorum. Dediğim gibi E M A Cross burada kesmiş. Bir çıkış olmuş. Artık Bollinger'ın üstüne gelmiş. Burada bakın siyah, şöyle yapalım. Yeşil, kırmızı, değil mi? Yeşil, kırmızı, yeşil, kırmızı gidiyor. E, siyah, yeşil, kırmızı diye düşünün. Siyah, yeşil, kırmızı çıkış. Bollinger Band'ı da koyuyorum buraya. Burada nedense Bollinger Band'ın siyahı geliyor, ortaya giriyor. Bu da demek oluyor ki ileride bir düşüş olacak. Geldik. Evet, gördüğünüz gibi burada Bollinger Band E M A Cross'tu. Kestiği andan itibaren düşüş. Bollinger Band'ın altından, destek noktamızdan tekrar bir çıkış. Çıktı, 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 çıktı. Bakın burada bir kesti. Bollinger Band'ı kesti kırmızı. Bu demek oluyor ki çıkışımız devam edecek. Geldik buraya kadar. Yine şurayı destek noktası görürsek. Tekrar siyah çubuğa bakıyorum Bollinger'a. Bollinger yine kesiyor bunları. Şimdi geliyorum buraya bakıyorum. Bollinger yine kesmiş bunu. Ben burada sat vermem lazım. Nereye kadar? Bollinger'ın hareketine bakacağım. Aşağı doğru yönelirse eğer biraz daha e, sata devam edebilirim. Şimdi bunları kapatayım. E, hızlı konuşmam gerekiyor. Süper trendimi açayım. Şunları da kapatayım. Bollinger'ı da kapatayım. Şu an sadece süper trend açık. Süper trend nedir arkadaşlar? Süper trendin düzleştiği anda kendine çeker gibi düşünün. Mıknatıs gibi. Bakın. Şurada mesela düzleşmiş. Kendine çekmiş. Ama hala çıkışı devam ediyor. Bak burada yine düzleşmiş. Yine kendine çekmiş ve burada bir anda sat sinyali vermiş kırmızı. Ne olmuş? Sattıktan sonra buraya kadar düşmüş. Bakın yine kırmızı olmuş. Düzleşmiş kırmızı. Kendine doğru çekmiş. Al sinyali vermiş. Düzleşmiş, kendine çekmiş, sat sinyali vermiş. Yani al satla gidiyor Kardemir Çelik neredeyse. Ee, burada yine düzleştikten sonra bir al sinyali vermiş. Bakın şimdi burada yine düzleşmiş. Buradan aşağı doğru kendine çekmeye başlamış. Dediğim gibi burada R S I'yi de kontrol ettiğim zaman yine bir aşağı doğru gidiş olacak. Ee, şimdi diğer şeyimize bakalım. E M A'larımıza bakalım. Moving Average ve Exponential geldik. Peki bu indikatörlere bir bakarsak, hatta süper trendi kapatayım. Burada bir de Bollinger bandımızı da açalım. Burada da sarı çizgi üste çıktığı anda düşüşler başlıyor arkadaşlar. Bakın sarı çizgi çıkmış, düşüşler başlamış. Bu, bir de Bollinger bunları kestiği an ne oluyor ona bakalım. Bollinger siyah kestiği andan itibaren büyük bir düşüş başlamış. Şimdi bakıyorum, Bollinger kesmiş, düşüşler başlayacak. Bollinger kesmiş, düşüşler başlayacak. Tekrar söylüyorum. Bakalım, kontrol edelim. Ee, böyle başka nerede yapmış olabiliriz? Yani çok indikatör var, çok osilatör var. Hepsini kontrol edebiliriz. Mesela R S I'ye baktığımızda arkadaşlar tepeye çıktıktan sonra muhakkak ki aşağıya doğru düşüyor. Bakın çıkmış tepe yapmış, tekrar aşağı doğru düşmüş, çıkmış tepe yapmış, tekrar aşağı doğru düşecek. Her zaman alır mı? Alır. Evet, şu an biz bir saatlik dilime bakıyoruz. bir saatlikte e, düşüş gözüküyor.
Evet arkadaşlar, şimdilik bu kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir hafta sonra bu sat yaptığımız hisse senedine bakacağız. Bugün çarşamba, haftaya cuma diyelim. Haftaya cuma bakacağız arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için.